Son oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün gördüğünüz üzere Game Dev Tycoon 5. bölümle karşınızdayım. Birazcık hastayım. Sesim kötü gelebilir. Burnum tıkalı. Onu da söyleyeyim baştan. Ve başlayalım oyunumuza. Saatimize de bakalım. Tamam. PlayStation artık desteklenmiyor. Siz bu oyun platformu için 3 oyun yayınladınız. Toplam 2 milyon kazanmış. Son oyunumuzu hatırlıyorsunuzdur. Ben yine de göstereyim hatırlamayanlar için veya seriye yeni bakmış olanlar için. 8.5 makamın şehrini yapmıştık. Sonra oyuncunun durumu çok kötü olmuştu. Son drift çok kötü olmuştu. Evet. Game 3 Tension bizi coşturmuştu. Yıl 13, yıl 14. Beyler hazır mısınız? Bakın siz yani bilmiyorum, siz bana pek şey gelmediniz ya. Tövbe estağfurullah. Hadi yeni oyun geliştir. <coughs> Evet. Ne yapacağımı biliyorsunuz. Yarış. Simülasyon. Simülasyon abicim bu. Yap Play System 2'ye be. Son motor. Bir dakika. Makam. Jingle Edition. Uhu. Jingle Edition. So, siz oraya kendiniz müziği girebilirsiniz. Ben girmeyeceğim. Telif yeriz diye. Ne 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 ne. Bugün evet bunu biliyorum. Bu çok şey bir şey ya. Hiç hoş bir şey değil bu. Gerçekten hoş bir şey değil ama. Motor önemli kardeşim oyunlarda. Şöyle adam akıllı bir oyun yapacaksınız. Bizim adam da sapık çıktı az önce, okuyan varsa. Ya benim bilgisayarıma da bir yavaşlık geldi, anlamadım. Kasıyor olabilir videoda olduğum için de. Bilmiyorum. 4 hatayı sen nasıl çıkartırsın? İndir dünya tasarımını. Açık dünya kapı, açık dünya mı olur bu oyunda ya? Grafikleri şöyle yap. Ya sese 3 hangi şey verdi? Ya bu oyun tutsun ama artık. Buna bu kadar iyi yapmışız oyunu. Adamlar, bizim adamlar dayanamıyor beyler. O yüzden hala tasarım çıkartıyorlar. Ama ben bu oyunu çıkartırken niye tam aksiyon dışı... Mal mısın birader sen? Bitir hemen. Bakın dedim, teknolojide yine şey yaptık. Rekor kırdık. Patrick Carson maaş artımı almış. Yapay zeka yoldaşları. Allah, Makam Jingle Edition.
Her şey video dışında oluyor ya. Bütün olaylar video dışında oluyor. Ya bir araba yarışı yapayım dedim. Bu hesapta değil ama farklı bir hesapta. 10 10 10. Buraya bak. 7 8 7 8. Arkadaşlar bu arada niye araştırmayı harcamıyor diye soranlarınız olursa araştırmayla bir şey yapacağım, o yüzden harcamıyorum. Bir bekle, bir bekle. 7,5 almış. Sen bir bitir. Bu iyi satıyor yine de ha. Yani aksiyonla bir eğilim olsa da helal olsun. Yine anlayış yok. Siz oyun yapmayı bilmiyorsunuz. Yapamayız bunları. Hasta olduğum da belli zaten. <coughs> Of, mouse'ları karıştırıyorum ya. Evet, 500 bin. 510 bin olsun. Verdim gitti. Verdim gitti parayı. Verdim gitti. İyi satıyoruz yine. En azından satıyor. Teknolojiye bir adam alacağım. Teknoloji çok düşük kalıyor. Gittik. Müthiş teknoloji diye adam aldık bakalım. Araştırma 292, 233, tasarımı 45. Yeah. Zaten onu da alırsak artık coşar herhalde. Vay be, teste mi gidiyor? Yine bir eğitelim. Personel hoş geldin eğitime. Yani birader bu birazcık hepiniz de sizler de gidin. Git git. İstemiyorsunuz mu? Adamsınız lan. Hukuk. Hukuktan belki bir şey çıkartabiliriz beyler. Yani kötü kötü düşünmeyelim. Yaşam. O bir daha ne satsın adam ya. Ya arkadaş sen mi git? Vallahi ben de sana çıkmak isterdim ama olmuyor. Ben sana çıkınca batıyorum bu oyunda çünkü. Çok yaşadım. Her oynayışımda, her oraya çıktığımda battım.
Biz bağımsız yapımcı mıyız? Neyiz anlamadım ki. Yaşama ne gidiyor beraber birader? Ay, yaşam strateji olur mu? Mouse'un hassaslığını değiştirmem gerekiyor. Ay, strateji, gündelik, simülasyon, hiçbiri mi? Ya gidecek ki aksiyon, ben biliyorum bu işleri. Hükümet. Ha, bir şey daha bakalım. Hem Game Son Tycoon ne zaman yapılmış? 12. Oh, 3 sene etmiş. Yap lan bu oyunu. Hadi hadi yavrum, hızlı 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 dolun, hızlı dolun. Aksiyon türü gider ileride ya. Bir sene geçti aksiyona. Aksiyona ilişkide geçmeyecek. Game 3 Tycoon. PC candır, gerisi heyecandır beyler. Bu sefer de ne yapıyorum biliyor musunuz ismi? Yok. Game Son Mintation. Çok uyduruktan, çok şeyden bir isim oldu bu ya. Gençler, TES artık desteklenmiyormuş. Kalbimizdesin. 3, 2, doğrusal hikaye, kapa, motor, indir. Bu iyi. 3, 2, tamam. Game Son Mintation. Hadi hadi çalış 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 çalış. Bravo, böyle böyle beyler, böyle beyler, böyle. Niye hata çıkarın oğlum? Şimdi bölüm tasarımını da şöyle yapalım. Yap, yap öyle ya. Oyun kasıyor şeyleri atarken. Zaten bilgisayarda hayır yok da. Çok kötü yaptık. Ne oluyor bu bölüm bize ya? Biz bu değiliz. <coughs> Ya oyun bitmemiş ki. Adam hala şey çıkarıyor baksanıza. İkisinde de yeni rekor hadi. Böyle müthiş bir oyun be. Böyle tadında bir oyun. Video geri oynatayım. Gece gündüz döngüsü. Minecraft mı yapıyoruz biz ya? Ya ama bu da tutmazsa ne yapalım birader? Daha fazla lütfen. İyi iyi, sakin sakin. Daha fazlası muhteşem. Budur budur. Akıyoruz. Olağanüstü bir oyun. Sen de ver onu. Türünün en iyisi. Burada sadece 10 vardı. O gitti. Canınız sağ olsun. <coughs> Bir dakika. 9.5. Bakın tam çıkardık. Oo, bu neydi ya? Unuttum. Bu yılların konsoludur. Bu unutulmaz. Bu adamın dibi. Bu adamın dibi beyler. Ha, takıma alışma aşamasındaymış. Yeni bir ofise geçsek mi be ya? Sıkıldım ben burada. Minicik burası. Vay. Yani ilk kez bu oyunu bu kadar iyi oynuyorum. 7 milyon mu? Oo! O para ne beyler, o para ne? Her gün para zaten. Hadi senden. Benim bütün gelen adamlarım tasarıma çalışıyor. 3 milyon mu? <coughs> Bakın öksürük tuttu. Ay. 92 mi, ne yaptın oğlum? O 92 yapacağım. Paramız var sonuçta. Deli iş ya. Bak. Evet tamam beyler. Bu da tamam. Tamam, siz artık bir tatile gider misiniz? Kovsaydım vallahi yüzünü müzik koyardı. Nı, nı, nı. Nı, nı, nı. 100.000 aylık gider mi? Tuvaleti kullanmayın. Ya Bakın. Bizim burada yapacağımız bir çoklu türü yapacağız. Kullanıcı deneyi. Basit ara sahneleri bir yapalım. Kov var. Allah korusun. Bu ikisi can zaten. Can. Can parçaları. Onlar bizim kadronun olmazsa olmazları. Ayıp ediyorum birader ya. Evet arkadaşlar, çok hastayım. <coughs> Dream West'i hiç kullanmamıştık sanırım, hatırlamıyorum. Kullanmış da olabiliriz, kullanmamış da. Ha, şuradan devam edelim. Daha iyi. Stereo ses, video geri oynatım. Bunu yapacağım. Daha iyi kullanıcı deneyimi de yapalım mı? Yapalım, yap. Yap gitsin. Yap gitsin oğlum. Bizim bilgisayarlar çok şekil ama. 7 milyon paramız var. Oh. Rahatız artık, rahatız. Rahatız diye yan gelip yatmak yok. Hadi. Yapamayacağız da. Boş ver, boşuna açtım. Ay, çok zor, herif çalışmıyor ki. Bizimkiler tasarımı bitirdi. Bu bir tane şey atıyor. Bu herif de manyak teknoloji atıyor ama var ya. Önce bunu bir yapalım. Bir dakika, ben geliyorum arkadaşlar. Hemen geldim. Ay. Ya yok, açmayacağım ya. Ben seni açınca batıyorum. Hayır. Şimdi bak. O U U U U. Heh, tamam. Devam, devam, devam. Sakin. Sakin beyler. Devam, devam. 6.30 ayına kadar şeyiz. 4.27. Evet, Voni. Voni, evet. İşte bu. İşte bu Voni. Voni. Oo, 79.
Biz 2,5 kazanmışız Gaming'den beyler. Vay be. Ben bu oyunu bitireceğim. Kanalda bitireceğim ben bu oyunu. Ya ama sen geldin hemen yoruldun gidiyorsun şimdi. Bu nasıl iş? <coughs> Evet, iş sözleşmesi bul, oyun konsepti. %100 yapamayız da. O ne oğlum? Oyun geliştir oyun. Allah Allah, Allah Allah, strateji. Bilmiyorum. Riski alsak mı? Çok düşük ama ya. Çok düşük beyler, ne yapalım? Bu da çok düşük. Çok yüksek. Şeyden kurtarırız bari. Hükümet adam. Of. İyi para saydık ya. Strateji oyunu da hikaye falan olmaz gidişine. Ay. <coughs> Abi. Abi sakın beklemeyin. Beklemenize gerek yok. İyi bir oyun değil. Bilmiyoruz işte. Al. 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 Baştan öldük zaten. Beklemeniz önemli değil. Güzel bir oyun yap. Kaç kişi bekliyor? Beyler bu oyun tutmazsa yani bıp oluruz. Temel sesler, bu sesler daha iyi. Dünya tasarımında şu. Hiç bilmeden yapıyorum. Hiç bilmeden. Benim yüreğim yemez ki bu oyunu çıkartmaya. 98 kişi bekliyor. Oyun tutmazsa bittik.
Allah yapma. 7. 7 ver bari. Güzel bir deneyim. Tamam, sakin. Hadi be, hadi be. Hangi tuşla oluyor bilmiyorum ki. 100 kişi boşuna bekledi bu oyunu ya. Ne? Gençler bir dakika, buraya videoda izleyeceğim, ne yazdı? Ya 46 milyon yazdı. Aa, burası çevrilmemiş. Anlayamam, üzgünüm. Ya şaka mı yapıyorsun ya? 46 milyon yazdı beyler orada. 46 milyonumuzu kaybettiysek ben bu oyunu bırakıyorum ya. Kötü. Kötü işte. Ya böyle olacağını biliyordum. Paskalya yumurtası, ne anlayayım ben buradan? Çoklu türe geliştireceğim paramı. Burnum da tıkandı. Sinirlerim bozuldu ya. Ya biri 46 milyon diyor. Biri iyi oyun yapmadınız diyor. Ne yapalım biz şimdi? GTA 5'i mi yaratalım? Sinirlendim ya. Şu kadar güzel, rahat bir ortam yaratıyoruz. Onda da oyun yapamıyorsunuz ya. Vallahi geçireceğim orada bir ya böyle sırıtıp sırıtıp duruyor. Bunu hayatta yapmanız imkan. Bunu da yapamazsınız siz. Bunu yaparsınız işte. Anca minik işlere yetişin. Bak şu sırıtıyor bak. Vallahi koyacağım sana buradan bir tane ya. Sırıtık. Sırıtık. Adama bak ya. Vallahi gömerim yüzüne. Tatile yolladık lan. Sinirlendim vallahi. Deniyorum lan. Yapamazsanız da yapamayın. Hiç umurumda değil. Ben deniyorum birader. Deniyorum oğlum, deniyorum. Kaç haftada bu? Yok birader, teşekkürler. Ne hayal kırıklığı ya. <coughs> Ay burnum da tıkandı, lanet olsun. Multipla çoklu tümle birader. Multiplatform açmaya çalışıyordum ben. Yanlış. Kes kes. Yıl 17 oldu. Oyun 30'da bitiyor. Bir dakika. Yıl 30'da bitiyor. Vallahi ya ben E3'e G3'e şimdi bir şey diyeceğim. Konsepte aykırı ya. Vallahi sinirim bozuldu. Vallahi sinirim bozuldu. Sana ne oluyordu hatırlamıyorum. Korku yapacağım bu sefer. Korkuya da ne olur ki? Kulağınızı patlatmış olabilirim. Strateji eksiymiş Allah senin. Tövbe estağfurullah. Vallahi PC candır, gerisi heyecandır beyler. Bir kere bakın PC'ye yapmadık ne oldu? Sil. Ne yapıyorum biliyor musun oyunun adını? Until Dawn yapıyorum. Until Dawn. Until Dawn. Son version. Son oyuncu da Until Dawn'ın oyununu yapıyoruz beyler. Bu oyun bizle tanınsın. Tanınmıyorsa da ölsün. Yerin dibine girsin. Daha hayatta zaten hiçbir şey vermem. Bölüm tasarımı şöyle yap. Yap abi. 6 abi, bu ne ya? Dünya tasarımını açalım. Ya ne biçim oyun yapıyorsunuz ya? Bu aksiyon, macera aksiyon aynı şey zaten. Aynı kandan gelmeler sonuçta. Sayılmıyor mu? Niye hata çıkarıyorsun kardeşim? Hatayı saniyesinde sileceksen niye hata çıkarıyorsun? Patladım vallahi, patladım burada ya. Film müziği ne? Gelişmiş hikaye ne?
Sinirlendim ya. Ya al geç geç. Daha iyilerini gördüysen gördün. Ya git lan kapayın lan. Sinirlendim ya. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Yoksa harbi şöyle bilgisayarı kafa atacağım. Uçan kafa atacağım. Bir tane daha kaydedeyim. Biz risk almayalım beyler. Evet arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Video serinin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Beğenmek, like atmak aynı şey. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Tövbe estağfurullah. <coughs> Evet arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz.